Hekimoğlu İsmail, Ömer Okçu. Nasıl ki memurların ve askerlerin rütbesi ve mevkisi varsa her Müslümanın da manen rütbesi ve mevki vardır. Bunu her şeyi bilen Allah bilir. Zaten rütbe ve mevkileri veren de O'dur. Her şeyi bilen Allah bildiklerinden bir kısmını bir kısım kullarına bildirir. Bunlara ehli keşif derler. Halk dilinde keramet ehli de denir. Veli umumi bir sıfattır. Her veli keramet gösteremez. Hatta kendi manevi makamını bilmeyen veliler çoktur. Bir şahsın gösterdiği harika hallerin keramet sayılması için o şahsın sünnet-i seniyeye uygun yaşaması şarttır. Sünnet-i seniyeye uygun yaşamayanların gösterdiği harika hallere istihraç denir. Bu halin kerametle ilgisi yoktur. Keramet, İslam'a hizmet eden şahsın hizmet imkanları çeşitli şekillerde kısıtlanmış ise Allah'ın lütfu ile kerametle hizmetini devam ettirmesi, çevresindeki insanların İslam'a bağlılığını kuvvetlendirmesi içindir. Bir de ikram vardır. Keramet gibi görünür fakat keramet değildir. Mesela derse gelen şahıslardan birinin sorusuna hoca efendi bilmeden cevap verir. Sorusu olan kalbimden geçeni bildi dese de hoca efendi bunun bir ikram-ı ilahi olduğunu bilir, şükreder, gurura düşmez ve kendisinin keramet ehli olduğunu sanmaz, sanmamalı. İslamiyet'i kıyamete kadar devam ettireceğini belirten Allah, dinine hizmet edecek kullarını gönderir. Onlar da İslam'a hizmet ederler. İslam'a hizmet edenler çeşitli manevi rütbede kimselerdir. Fakat Mehdilik makamı bunların en yücesidir. Nasıl ki meydan muharebesini kazanan paşa mareşal olursa, Deccal'le mücadele eden veli de Mehdi makamına yükselir. Öyleyse Deccal'in olduğu zamanda Hazreti Mehdi aleyhisselam aranmalıdır. Ama Hazreti Mehdi aleyhisselamı tanıyıp tanımamak zannedildiği kadar önemli değildir. Hadisle sabit olduğundan Mehdilik makamı inkar edilmemeli. Fakat onu tanımamak da mesuliyeti gerektirmez. Çünkü sünnet-i seniyeye ittiba eden, uyan herkes Hazreti Mehdi aleyhisselamın yardımcısıdır. Öte yandan Hazreti Mehdi'nin yakınında bulunan, hatta her gün Hazreti Mehdi'yi gören şahıs sünnet-i seniyeye ittiba etmezse, tabi olmazsa hem Hazreti Mehdi'den manen çok uzaktır hem de dünya ve ahireti cehennem olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın selameti için çok büyük çileler çekmiştir. Manevi makam itibariyle peygamberimize yaklaşanlar çile bakımından da ona yaklaşır, yani çok çile çekerler. Fakat ahir zamanın eşhası mühimmesi, ahir zamanın önemli şahsı öldürülemez. Hazreti Mehdi aleyhisselam Deccal'in yaptığı işlerin zıddını yapar. Deccal hakla batılı karıştırır.
Hazreti Mehdi aleyhisselam hak ile batılı ayırır. Hakkı hak olarak gösterir. Batılı da batıl olarak gösterir. Deccal yalancıdır. İnsanları aldatır. Hazreti Mehdi aleyhisselam gerçeği, hakkı söyler. Deccal günahları yayar. Hazreti Mehdi aleyhisselam insanları büyük günahlardan men, sünnet-i seniyeye sevk eder. Deccal diplomaya, mevkiye, makama, siyasi güce istinad eder. Elinde bol servet vardır. Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah'tan başka hiçbir şeye istinad etmez. Yani onun zahiri gücü olmaz. Belki diploması, parası, makamı, siyasi ve askeri gücü de olmaz. Hazreti Mehdi aleyhisselam imkansızlıklar içinde birçok şeyler yapar ki onun taraftarları da Deccal'in bütün imkanlarına karşı Allah'a sığınarak İslamiyet'i öğrensin, anlasın ve yaşasınlar. Devlete güvenen jandarma nasıl tek başına bir köyü toplasa aynı şekilde Allah'a manen asker olabilen bir mümin de dinsizliğin her türlüsüne meydan okuyabilir. Bunun için Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çalışmalarında en çok dikkati çeken husus onun maddi imkanlarından mahrumiyetidir veya maddi imkanlara değer vermemesidir. Her türlü imkan vasıtadır, gaye değildir. Gaye rızayı ilahidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ittihat-ı İslamcıdır. Müslümanların bütününü ihata eder, içine alır, kuşatır. Bir şahsın Müslümanlığına bir alamet bulunsa mümin olduğuna hükmeder. Herkese iman cihetinden bakar. Zaten mümin imanlı demektir. Ayet-i kerime mealine göre müminler kardeştir. Hazreti Mehdi bu ayete istinad eder. Müminleri kardeş bilir. İttihat-ı İslam'a, İslam birliğine gider. Mümin, inanan, Müslüman ise İslamiyet'i yaşayan manasına gelir. Dolayısıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam dinsizlik cereyanı karşısında semavi dinlerin mensuplarına dahi sahip çıkar. Bir tarafta bir milyar Müslümanın bir millet olarak ayağa kalkmasını ister. Öte yanda Hristiyanlarla anlaşmalar yaparak dinsizlik cereyanının yayılmasını önlemeye ve dinsizlikten Müslümanları hatta Hristiyanları korumaya çalışır. Bu durumda Deccal'in yeri dinsizlik, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yeri ise dindir. Öyleyse ahir zamanda dinsizlikle din bütün şiddetiyle manen çarpışacaktır. İslamiyet kıyamete kadar devam edecektir. Bir tek mümin oldukça kıyamet kopmayacaktır. Kıyamet kafirlerin başına kopacak. Bunun için mümin imanında ısrar etmelidir. Deccal zamanında Müslüman olmanın cezası vardır. Bu hal bir felakettir. Fakat felaketler sadece dindar olmaktan gelmez. Çıldırmak, sakatlanmak, trafik kazasına uğramak, kanser olmak, iflas etmek, işinden atılmak gibi her insanın başına yüzlerce felaket gelebilir. Bunların içinde sadece bir felaket dindar olmaktan gelir ki o da ihtimaldir. Gelir de gelmez de. Bir insanın yüz felaketten korkmayıp sadece dindar olmak yüzünden gelecek felaketten korkması akıl kârı değildir.
Nasıl ki fizik, kimya kanunlarıyla binlerce problem çözülüyorsa, her bir ayet ve hadis de birer kanun hükmündedir. Bunlarla da birçok içtimai, iktisadi ve idari problemler çözülür. Bu yolu Hazreti Mehdi aleyhisselam açar. Kur'an'ın engin manalarını gözler önüne serer. Kur'an-ı Kerim'in kendisi mucizedir. Öyle bir mucize ki her türlü kötülüğü yapabilen insanı her türlü kötülükten vazgeçirir. Her türlü iyiliği yapma noktasına getirir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın taraftarlarında bu hal açıkça görülür. Kur'an-ı Kerim her asırda her türlü insana hitap ederek her insanın dünya ve ahiretini cennet etmiştir. Nasıl ki her insan eli yetiştiği meyveleri toplarsa Kur'an-ı Kerim'den herkesin istifadesi vardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın taraftarlarında her yaşta, her kültürde insan bulunur. Beşeri fikirlerin yayıldığı devirlerde Kur'an, bütün fikirlerin üzerinde sultasını, üstünlüğünü kurar ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam cevapsız kalan sorulara müdellel, kesin delillerle cevap verir. Bilgisayarları yapanları yaratan Allah, bir kısım kullarının beynini cevapsız sorulara cevap verecek şekilde programlamıştır. Bu hal Hazreti Mehdi'de en yüksek seviyeye varır. Her türlü imkanlarla Müslümanları İslamiyet'ten çektikleri vakit Kur'an-ı Kerim etraftaki surları yıkar. Bizzat kendi kendine hakim kılar. Kimi bir kısım Müslümanların yüce ahlakına bakıp Kur'an'ın hakkaniyetine kanaat getirir. Kimi Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin ve ayetlerdeki tertibin, ahengin, tevafukun, uygunluğun gözükmesiyle imanını güçlendirir. Kimi ayetlerin derin manasına hayran olup batıl cereyanlardan hak dine rücu eder, yönelir. Bu haller Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında çok gözükür. Kur'an-ı Kerim'i ilk anlatan ve tefsir eden peygamberimizdir. Erkam radıyallahu anh'ın evinde toplanıp İslamiyet'i anlatırken o günün süper güçlerinden Bizans ve Pers imparatorlukları hakkında bir şey söylenmediği gibi Kur'an'ın dışında da herhangi bir kitap okunup anlatılmamıştır. İslamiyet'i öğrenen sahabe, İslam'a uymayan her şeye batıl demiş, İslam da güç kazanmış ve İslam imparatorlukları onların manevi omuzlarında yücelmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da bulunduğu asra bir baş tabip gibi çıkar. Hastalığı teşhis eder. Kur'an-ı Kerim'in reçete olduğunu belirtir. Nasıl ki eczanedeki her ilacın hastası ayrı ayrı ise, nasıl ki reçeteye göre ilaç alınır ve tarifesine göre kullanılırsa aynı şekilde her bir ayet bir ilaçtır. Müslümanların manen hasta olduğu bir zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkar. Hangi ayetin hangi derde derman olacağını bildirir ve Müslümanlar sırat-ı müstakime, doğru yola girmeye başlar, şifa bulur. Hazreti Mehdi bütün dikkatleri Kur'an-ı Kerim'e, hadis-i şeriflere ve şeriat-ı fıtri, yaratılışa uygun olan kitab-ı kainata çeker. O sünnet-i seniyeye öyle ittiba eder ki Peygamberimizin tevazulu yaşayışını bulunduğu asra getirir. Her haliyle Müslümanlara örnek olmaya çalışır.
Buna rağmen ona iftira ederler, kendini peygamber zannediyor derler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fani şahsını çürüterek taraftarlarını soğutmak isterler. Ama onun düşmanları ona fazla zarar veremedikleri gibi onun talebelerine de zarar veremezler. Yapılan dev hizmetlerinin yanında görülen zararlar devede kulak kalır. Peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an'dır. Kur'an'ın en büyük mucizesi de Peygamberimizdir. Peygamberimizin okur yazar olmaması yanında Kur'an'ın her asırda her türlü ilim adamına hitap etmesi kelamullah olduğuna önemli bir delildir. Kur'an ahlakıyla ahlaklanan Peygamberimizin en yüce ahlaka sahip olması da Kur'an'ın mucizesidir. bin dört yüz senedir yetişen evliyalar, asfiyalar, üstadlar, imamlar, alimler İslamiyet'in hakkaniyetine manen imza atmıştır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da önemi sünnet-i seniyeye ittiba edip faziletli bir kişi olmasından ileri gelecek. Onun taraftarlarındaki üstün ahlak, Deccal taraftarlarını şaşkına çevirecek. Ahlaksızlıktan bıkan pek çok kimse tövbekar olup Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tarafında yer alacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir kişiyken taraftarları çığ gibi büyüyecek. Herkes hayrete düşecek. Nasıl ki metafizik varsa metakimya, metabiyoloji, hatta metatarih vardır. Tarihi hadiselerin başıboş, tesadüfen olmadığı ehli tahkikçe, araştırmacılarca malumdur. İster hadiseler büyük adamların çıkmasına sebep olsun, isterse büyük adamlar büyük hadiseleri ortaya çıkarsın. Neticede insan kendi kendinin eseri olmadığı gibi hadiseler de kendiliğinden olamaz. Atmosferi yaratan kim ise fırtınayı yaratan da odur. Ve fırtınaları belirli bir hızın üstüne çıkarmayan yine kainatın hakimi olan Allah'tır. Her türlü hadise kainatın nizamı içinde yer alıp vazifesini yapar. Pek çok karışıklıklar içinde bir nizam vardır. Zaman şeridi üzerinde hadiseler seyrederken adeta periyot çizmektedir. Yani belirli zaman aralıklarıyla hadiselerin dozajı artıp eksilmektedir. Hicri on dördüncü asırdan bir misal verirsek, Hicri on beşinci asrı dolayısıyla iki periyodu anlamak imkanı hasıl olur. bin sekiz yüz seksen ikide Hicri bin üç yüz yılına girilmiştir. Böylece Hicri on dördüncü asır başladı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar devam etti. Şimdi on dördüncü asırda yeryüzü sahnesine gelen şahıslara bir göz atalım. Tarihi bilginizle onların oynadıkları rolleri hatırlayacaksınız. Yine Hicri on dördüncü asırda İngiliz Montgomery gibi askerler, Einstein gibi ilim adamları, Fransız Frelit gibi tabipler, Rus Maxim Gorki gibi romancılar ve İngiliz Lawrence gibi casuslar önemli rol oynamıştı.
Bunlar tarih sahnesinde yerlerini almış, birbirlerine karşı olanca güçleriyle mücadele etmiş kimselerdir. Çok büyük hadiselere sebebiyet vermişler veya çok büyük hadiselerin içinde yer almışlar. bin dokuz yüz seksen yıllarında ise kitleleri peşinden sürükleyen liderlerin kalmadığını, adeta güneşlerin batıp yıldızların kaldığını gördük. Çünkü bin dokuz yüz seksende Hicri on beşinci asra girilmişti. Asrın başındaydık. Bu asrın mühim şahısları çocuk veya gençlik çağında. Öyleyse iki bin yılı önemlidir. İşin garip tarafı sağda, solda iki bin yılına büyük önem verir. Her iki taraf da olacak hadiseleri şimdiden hissetmiş durumda. Bu satırların yazıldığı günlerde İslam alemi dahil dünya üzerinde kapitalizmle sosyalizmin mücadelesi vardı. Acaba iki bin yılında İslamiyet iktisat, içtimaiyet, kültür yönünden tarih sahnesine çıkacak mı? Zaten iki bin yılının önemi de buradan ileri geliyor. Ya İslamiyet hakimiyet noktasında ortaya çıkacak veya insanlığını kaybeden insanlar bütün güçleriyle kıyameti arzu edecek. Çünkü kıyamete yakın zamanda en kötü insan bile kıyametin kopmasını isteyecek. Kötülerin yüzünden dünya yaşanmaz hale gelecek. İslamiyet'ten ayrılan insanlar iyilik namına çok az şey yaparken kötülük namına büyük işler başarmakta. Bunun için insanlar insaniyetini kaybetmiş. Bunun için insanlar perişan. Kainata nizam veren Allah insanlar için İslamiyet nizamını göndermiştir. Nasıl ki kainatın nizamı bozulunca kıyamet koparsa, İslamiyet'e tabi olmayan insanların nizamı bozulacak, yine kıyamet kopacaktır. Ama kıyametten evvel her insan kendi kıyameti olan ölümüne bakmalıdır. Herkes kabir kapısından geçip ahiret sarayında muhakeme olacaktır. Hayatının hesabını verecektir. Günahkar olanlar cehenneme, günahkar olmayanlar veya affa uğrayanlar cennete gidecektir. Avrupa medeniyeti insanların inançlarını zedeledi ve ahiret inancını adeta silip süpürdü. Kendi mimarını bilmeyen mimarlar yetişti. Kendi mühendisini bilmeyen mühendislerin sayısı arttı. Böylece materyalist dünyada herkes yaptığının yanına kar kalacağını zannedince insan, insan için kurt oldu. Ahiret inancı insanların birbirine faydalı olmasını temin eder. Ama bu inanç nasıl verilebilir? Bu bakımdan iki bin yılıyla ve kıyametle meşgul olan her insan kendini, ölümünü, ahiretini unutmamalı ki dünyamız düzelebilsin.